on beş Temmuz'dan bu yana hizmetteki insanların kendilerine yapılan haksızlık ve zulümlerden sonra biz Kürtleri anlamaya başladık dediklerini görüyorum. Her ne kadar bazı Kürtler bunlar zulme uğradıkları için yeni müttefikler arama çabasıyla bunu söylüyorlar. Felaha eriştikleri zaman bunu unutacaklar deseler de ben öyle olduğunu düşünmüyorum. En azından öyle ümit ediyorum. Bugün iki tane şeye dikkat çekmek istiyorum. yirmi yedi Ocak iki bin yirmi senesinde Hoca Efendi'nin İsviçre ve Almanya medyasında Welt'e vermiş olduğu şöyle bir röportaj var. Ben daha çok özgürlüklerin sağlanması gerektiğini ve Kürtçenin okullarda serbest bırakılmasının doğru olduğunu düşünüyorum. Her ne kadar hizmetin etkili olmuş olduğu bir zamanda bu söylenseydi çok daha fazla kıymet ifade ederdi. Yine de ben bu sözü çok kıymetli buluyorum. Evet, şu anda Türkiye'nin okullarında hizmetin bir etkisi yok ama pekala yurt dışında okullar var, kültür merkezleri var ve hizmette binlerce Kürt var. Talep olmuş olduğu yerde, o okullarda veya kültür merkezlerinde Kürtçe öğretilemez mi? Evet, Avrupa ve Amerika'daki hafta sonu okullarında dini eğitim, ahlaki bilgiler ve Türkçe öğretildiği gibi talep olduğu yerde Kürtçe de öğretilirse Hoca Efendi'nin söylemiş olduğu bu söz sadece gazete köşelerinde kalmamış olur, hayata geçmiş olur. İkinci olarak Hoca Efendi diyor ki bunun için daha çok merkezden yönetilmeyen bir devlete ihtiyaç var. Eğer bir gün bir reform olacaksa vatandaşlara daha çok özgürlük sağlayan Amerikan yasasını baz almayı önerirdim diyor. Bununla tam olarak ne demek istediğini, ne kastettiğini Hoca Efendi'ye sormak lazım. Bu sözün sahibi hayattayken ne demek istiyorsunuz diye sormak en doğrusudur. Benim burada anladığım veya anlamak istediğim şudur. Amerikan yasası federalizmdir. Türkiye seksen iki milyonluk koskoca bir devlet ve şu anda bir ailenin hegemonyası altında bütün kurumlarıyla taş taş yıkılıyor. Belki de bu koca devletin ihtiyacı olduğu şey federalizmdir. Öyleyse hizmetteki Kürt ve Türk akademisyenlerinin beraber çalışıp Türkiye'nin şartlarına, Türkiye'nin coğrafyasına giden bir federalizm üzerine çalışmaları, böyle bir çalışmanın akademik kodlarını ortaya koymaları en güzel şeydir. Yapsa yapsa bunu onlar yapar diye düşünüyorum. Bunun yanında hizmetteki Kürtlerden ve Türklerden beklediğim başka bir şey daha var. O da devletin resmi ideolojisini terk edip Suriye'deki, Irak'taki, İran'daki Kürtlerin mücadelesine destek olmak. Zira oradaki Kürdistan hem kardeş demiş olduğunuz bir halkın hakkıdır, hem de oradaki bir Kürdistan gerçekten İran'dan da, Suriye'den de, Irak'tan da daha iyi müttefik olur. Bir başka beklediğim şey de şudur. Nasıl savaş esnasında Bosna'ya gittiniz?
Başura yani Irak Kürdistan'ına gittiniz, okullar açtınız. O insanlar savaşla debelenirken siz eğitim dediniz, geleceğiniz dediniz, gençler dediniz, böyle ümit verdiniz. Aynı çabayı Rojava için vermek, onların ihtiyaç olmuş olduğu bir zamanda gidip o tecrübenizi, eğitim tecrübenizi onlarla paylaşmak, böyle bir şey hem size çok yakışır hem de Kürtler vefalıdır. Böyle bir şeyi asla unutmazlar. Acaba bunları söylemekle hizmettekilerden çok şey mi beklemiş olurum?